Merhaba arkadaşlar. 42-44 beden uyumlu montumuz, uzun diz boy. Tesettürlü hanımlar için kullanıma çok uygun bir boy. Rengimiz sütlü kahve. Şöyle kol içleri astarlı. Cep detayımız aynı şekilde. Yukarıdaki cep detayları. Ön kısmı patlı. Fermuar gizli yani. Böyle fermuar kısmımız. Ürünün iç kısmına da bakalım. İç kısmı bu şekilde. Komple astarlıdır. İçi elyaflı, sıcak tutacak bir ürün. Şöyle etiket kısmını da göstereyim. 44 beden yazıyor etikette ama 42-44 uyumlu. Yine bel büzgüleri sayesinde sıkarak kullanabilirsiniz. Kapşon kısmı seyyar çıkabiliyor, düğmeli. Bir de arka detaylarına bakalım. Bu şekilde arka kısmı da. Şöyle kapşon detayı dediğim gibi düğmeli çıkarabiliyorsunuz. Çok şık bir ürün. Bel büzgüsünü yaptım görmeniz için. Sıfır etiketli ürün. Alan arkadaşa hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın.